Ya tabii bu virüs insanların davranışlarını toptan değiştirdi. Birçok insanın davranışını toptan değiştirdi. Nasıl değiştirdi? Bir kısım insanlar var. Virüsten aşırı endişe eden bir grup var. Bu grup hastaneye gelmesi gerekirken hastaneye, hastaneye gelmesini gerektirecek sıkıntıları çok fazla varken hastaneye gelemeyen insanlardan oluşuyor. Başka bir grup var. Bu grup aşırı hassas grup. Yani şimdi bu Covid hastalığı nedeniyle birçok sıkıntıyı, birçok semptomu Covid'e yoran gruptan bahsediyorum. Boğaz ağrıyor, diyor ki ben acaba Covid mi oldum? Hop gideyim acile diyor. Ayağı ağrıdı, eklem ağrısı oldu. Acaba Covid miyim? Yine acile gideyim diye. Bu böyle bir grup da var. Art niyetli değil ama bu hassasiyet onlara acil servislere getiriyor. Diğer açıdan bakıldığında acil servise gelmesi gereken insanlar geliyor. Bir de bizim hastanemizin ayrı bir durumu var. Çünkü hastane Trabzon'da e, acil yükünü taşıyan Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çok fazla Covid hastası yattığından dolayı genellikle acil hastaları ve elektif dediğimiz ya da işte tümör gibi önemli girişimlerin yapılması ve zaman geçirilmeden yapılması gereken hastaları biz kabul ediyoruz artık. Dolayısıyla acilde bir e, başvuru artışı var.
Peki bu hastalığın yayılımını ne ölçüde etkiliyor?
O önlemini alıyoruz. Yani her hastayı acile, eğer Covid şüphesi varsa hastada e, acilin dışarısında kurmuş olduğumuz bir yer, oraya personellerimizi yerleştirmişiz ve e, onlar Covid şüpheli olan hastaları acil servisin içerisine almıyor. Onlar polikliniklerimiz var. Sadece Covid şüpheli hastalara ya da Covid hastalarına bakan polikliniklerimiz var. Onları direkt oraya gönderiyoruz ve orada onların işlemlerinin yapılmasını sağlıyoruz. Sonuç çıkıncaya kadar da şüpheli servisimiz var. Yani o hastaların istirahat edeceği alanlar var. O alanlarda yataklı alanlar bunlar. Onları istirahat ettiriyoruz. Sonuç çıktığında eğer pozitif çıkan e, hastaysa ve hastanede yatma, yatması gerekiyorsa hastanede yatıyor. Diğer türlü ise hastayı bilgilendiriyoruz ve evine gidiyor. E, izolasyona başlıyor, izole oluyor.
Peki hastalık gündemden kalktığında bu konuda acillerin gereksiz yere Meşgul edilmesi konusunda bir bilinç oluşacağına inanıyor musunuz?
Ya tabii yani insanların burada art niyetli bir grup da var. İkinci grubu söyledim, üçüncü grubu söylememiştim. Art niyetli dediğimiz şöyle, hani acilde işlerim daha kısa süre içerisinde biter. Daha kolay tetkiklerim yapılır. Ee, işte hani tetkik, ileri tetkik yapılacaksa işte tomografi gibi, ultrasonografi gibi acil serviste hemen yapılır. Herhangi bir randevu işlemine tabi tutulmaz diye acile gelen, gelmemesi gereken bir grup var, bir hasta grubu var. Fazla değil belki bunlar. Ama e, yani bu insanların da kafalarını iki elinin arasına alıp bir daha düşünmeleri gerekiyor. Çünkü acilde olmaması gerektiği halde acili meşgul eden bir kişi yüzünden gerçekten acil müdahale edilmesi gereken bir kişiye acil müdahale uzuyor. Süresi uzuyor. Belki çok acil müdahale edilmesi gereken kişi o aciliyette müdahale edilmediğinden dolayı olumsuzlukla karşılanıyor. Yani bunun vebali de ona aittir. O acili gereksiz yere meşgul eden insana aittir. Yani bu bilincin de oluşum, oluşması lazım. Yavaş yavaş oluşuyor, öyle düşünüyorum. Çünkü hastanelerde, Türkiye'deki bütün hastanelerde böyle artık sağlık hizmeti daha kaliteli veriliyor. Daha konforlu veriliyor. Birçok Avrupa ülkesinden bile belki daha iyi veriliyor. Birçok Avrupa ülkesinde ben çalıştım. Yani bizim sağlık açısından en gelişmiş Avrupa ülkelerinden dahi en ufak bir geri kalan yönümüz yok. Dünyada herhangi, dünyanın herhangi bir ileri ülkesinde bir tedavi algoritması ya da bir tanısal işlem uygulanmaya başlanıyorsa bilin ki Türkiye'de aynı anda o işlem de uygulanmaya başlıyor. O tedavi de uygulanmaya başlıyor.
Peki Sayın Hocam, az önce kitlesel, hastalığın kitlesel bulaşma dönemine geçtiğinden söz ettik. Bu durumda sağlık personellerimiz, bu özellikle kovid biriminde çalışan sağlık personellerimizin sağlık durumu hakkında bilgi almak isteriz. Pozitif vakalarımızın sayısı çok <laughs> özel değilse
Biz e, yok yani hani pozitif sayı e, var tabii, sağlık personelinden pozitif olan e, arkadaşlarımız var. Allah'a şükürler olsun. Şu ana kadar bizim hastanemizde çalışan e, hastalığı ağır geçirenler oldu ama e, kaybettiğimiz çok şükür olmadı. Sağlık personelimiz bu işin bilincinde. Onun için hastalarımızdan biz çoğunlukla e, virüsü almıyoruz. Genellikle dış ortamdan bulaşarak hastalar, personelimiz buraya geliyor. Çünkü hastane içerisinde gerekli olan Hem ekipman açısından hem davranış açısından bütün kuralları uyguluyoruz. Yani çoğumuz uyguluyor. Tabii elbette ki içimizde uygulamayanlar da var. Biz onlara gerekli eğitimi veriyoruz. Onlara gerekli uyarıları yapıyoruz. Ee, yoğun bakımda tabii zor şartlar altında çalışıyor. Bunun psikolojisi de zor bir psikoloji. Tabii yani hani biliyorsun ki bir sürü hasta var ve on virüs taşıyor. Ama e, şu anda bilimin emrettiği çerçevede müdahale ve işte tanı tedavi için yapılan işlemler e, önlemler alınarak yapılıyor. O açıdan hastanede yatan Covid hastalarından e, personele olan bulaşı çok çok az. Yani dünyada da böyle, bizim hastanemizde de, Türkiye'mizde de böyle.
Pozitif vaka sayısı vermiyorsunuz herhalde.
Pozitif vaka sayısı var. Yani hani pozitif vaka hastanede yatan hasta açısından bakıldığında biz e, Covid hasta yükünün çok büyük bir oranını e, taşımıyoruz. Bilerek taşımıyoruz. Niye taşımıyoruz? Çünkü e, bu bölgede, burası biliyorsunuz Farabi Hastanesi kırk yılı aşkın e, dır hizmete devam eden, hem hekim yetiştiren, hem uzman yetiştiren, hem yandal uzmanı yetiştiren çok önemli hocaların eğitimci olarak tedavi ve tanısal işlemleri yapanlar olarak görev yaptığı bir yer. Burası Türkiye'nin de önemli hastanelerinden, hastanelerinden biri. Tabii Covid dönemi dolayısıyla bütün alıcılarımız Covid üzerine yoğunlaştı. Ama başka hastalıklar da var. Erken tedavi edilmesi gereken başka hastalıklar da, başka hastalar da var. Mesela e, bir kanser hastaları var. Her organın, her sistemin e, kanser hastalığı var, var ve bu hastaların tedavisi gecikmeden yapılması lazım. E, nakil hastaları var. Yine gecikmeden yapılması lazım. İleri ameliyat, operasyon gerektiren hastalar var. Bunların yine bu kurumda yapılması ve gecikmeden yapılması lazım. İşte bunların hepsinin yapılabilmesi için, bu işlemlerin devam edebilmesi için, bu yöntemlerin devam edebilmesi için, bu sadece Trabzon açısından değil, bütün bölgeye hizmet veren bir hastane aynı zamanda. Burası biraz Covid açısından biraz steril kalması gereken bir yerdi. Onun için hani bizim mesela bir tane yoğun bakım açtık Covid hastaları için. O da full dolu. İki tane servis açtık. Ee, bir tane izolasyon servisi, bir de şüpheli servisi açtık. Ee, yani hani hastanenin ekserisini Covid hastalarıyla doldurmuyoruz. Çünkü diğer işlemleri de yapabilmemiz lazım. Diğer işlemler buraya, buraya gelen hastalar sadece dediğim gibi Trabzon'dan gelmiyor. Artvin'den Erzincan'a, Ordu'ya kadar bu bölgede O illerde, bahsettiğim illerde yapılamayan, çözüm üretilemeyen problemler buraya geliyor. Bizler tarafından bunlara çözüm üretiliyor. Dolayısıyla olabildiğince hastanemizin normal hizmetine devam etmesi lazım. Onun için de Covid hastalarının çok yoğun olarak yattığı bir hastane olmaması lazım. Bunu tabii Bakanlığımız, Sağlık Müdürlüğümüz de takdir ettiğinden dolayı e, Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi ve ildeki diğer hastaneler, ilçedeki hastaneleri Covid hastalarının daha fazla yattığı hastaneler olarak dizayn edildi. E, biz şimdi full kapasite hem operasyon işlemlerinde hem tanısal işlemlerinde çalışmaya devam ediyoruz.
Covid hastalığı diğer hastalıkların önüne geçmemesi için bir gayret gösteriliyor, değil mi hocam?
Tabi burada geçmemesi. Çünkü Covid hastalığı çok, e, şimdi bu önceki dönemde bunu yaşadık yani bu Mart, Nisan, Mayıs döneminde yaşadık. Bir kısım ameliyat edilmesi gereken, ameliyat edildiğinde hastalığın ortadan kalkabileceği bir kısım hastalar ameliyat edilemez hale geldi.
Evet.
Yani Covid'den değil, diğer hastalıklardan öldü.
Evet.
Özellikle malin hastalardan da bahsediyorum. Bu hastaların da bir şekilde tedavi edilebileceği bir merkez olması lazım. Yani bu merkez sadece burası olabilir çünkü bu hastalıklar, bu, bu tip çok önemli büyük operasyonlar ya da işlemler sadece bu hastanede zaten yapılabiliyor şu anda. Dolayısıyla hani burayı koruyabildiğimiz kadar e, korursak o diğer işlemlerin, diğer ameliyatların
Şöyle de değerlendirilebilir. Covid'den önce şehirdeki bütün hastanelerin taşıdığı yükü şu an siz tek başınıza taşıyorsunuz.
tabii öyle öyle taşıyoruz. Yani biz bundan muzdarip de değiliz. Ee, yani herkes canhıraş bir şekilde çalışıyor. Hakikaten gayret ediyor. yirmi altı tane ameliyat odası var. Ee, hani biraz ameliyat odalarını biraz bir rahatlatalım dedik mecburen Covid hastalarıyla da ilgilenince. Bunlar randevuyla çalışıyor. Yani, yani olayın ne kadar büyük olduğunu göstermesi açısından diyorum. Yani diğer hastalıkların ne kadar fazla olduğunu göstermesi açısından diyorum. E, kemoterapi alan hastalar var servisleri full dolu için. Bunlar alması gereken, yani kemoterapi hani ertelenmemesi gereken bir tedavi şekli. Böyle bir sürü hastalık var ki bu hastalar Covid döneminde de geciktirmeden tedavi edilmesi gereken hasta grubunu oluşturuyor. İşte biz buna devam ediyoruz bu şekilde, anlaşmalı bir şekilde buna devam ediyoruz. Tabii Covid'e de destek veriyoruz. Covid hastalarına da destek veriyoruz. O da az önce dediğim şekilde.
Hocam, yapılan aşı ve ilaç çalışmalarına üniversitemizden çalışan, katılan bir bilim insanı var mı? Bu manada bir çalışmanız var mı?
E, şu anda üniversitemizde bir aşı çalışması yok. Bildiğim kadarıyla üniversitemizde de aşı çalışmasına, yani özellikle faz üç aşamasına geçen aşı çalışmasına katılan, e, direkt katılan bir e, öğretim üyemiz yok. Ama şöyle oluyor. Covid ile ilgili bütün veriler bilimsel arenada isteniyor ve bizim bilim adamlarımız da hem tecrübelerini hem o hastalarla ilgili olan bulguları, bilgileri aşı çalışmasını yürüten kurumlara, kuruluşlara elbette ki bildiriyorlar. Onlarla koordinasyon içerisinde, eşgüdüm içerisinde çalışmalar devam ediyor.
Evet. Covid gündeminden biraz uzaklaşacağım. Hepimizin bildiği üzere Körfez ülkelerinden yoğun bir şekilde turizm talebi alan bir iliz. Bu manada sağlık turizmi açısından şehirde yapılması gereken, eksik olan şeyler nelerdir? Bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum bu konuyu açtığınız için özellikle. Tabii sağlık turizmi Türkiye'nin genelinde hastanelerin ve e, tüm kamunun üzerinde çok yoğun düşünmesi gereken, yoğun bir gelir kaynağı, sadece gelir kaynağı olarak değil, e, diğer ülkelerde yapılamayan birçok tedavi yöntemlerinin uygulanması açısından da e, yoğun çaba sarf edilmesi gereken bir olgu sağlık turizmi.
Dış ilişkiler açısından da büyük önem taşır bu manada.
Zaten o da aynen. Şimdi Trabzon burada önemli bir yere sahip. Niye önemli bir yere sahip? Belli ülkelere yakın. Orta Doğu ülkelerine yakın mesela. Arap ülkelerine yakın. Onun, o, o, o ülkelerin burayla yoğun ilişkisi var. İşte Gürcistan, Gürcistan, Azerbaycan, hatta Rusya e, yakın ve yakın ilişkisi var. Dolayısıyla bu saydığım ülkelerin hepsinden de bizim sağlık sistemimiz hem sistem açısından hem e,
Ekonomik açıdan da öyle.
eko, tabii hem ekonomik açıdan hem otelcilik hizmetleri açısından üstün. Dolayısıyla bizim sağlık turizmini dediğim gibi hem o insanların sağlığına tekrar kavuşması hem de bizim bu işten gelir elde etmemiz için daha yoğun düşünmemiz gerekiyor. Biz burada da bunu, bunu ilk geldiğimden itibaren bu işin üzerinde duruyorum. Bir sağlık turizmi kurulu oluşturduk. Belli şartları var tabii. Sağlık turizmi yapmanın belli şartları var. İşte kaliteden belli puanın üzerinde almanız gerekiyor. Ondan sonra hani o gelecek kişilerin Sağlık Bakanlığı bununla ilgili bir şirket kurdu ve bu işin ekonomik işletim sistemini o şirket yapıyor. E, sağlık turizminden faydalanacak kişiler için ayrı poliklinikler, ayrı servisler, ayrı e, onunla iletişim kuracak grup oluşması lazım. Yani onun içinde görevlendirme olması lazım.
Tercüman, Ekipler.
Aynen öyle. Biz bunların hepsinin altyapısını yapıyoruz şimdi. Niye altyapısını yapıyoruz? Zaten bu Covid döneminde sağlık turizminin e, çok aktif olmayacağını biliyoruz. Yani insanlar e, yaşamlarıyla ilgili, hayatta kalmakla ilgili çok ciddi sorun yaşarken bu işin sadece turizmi açısından çalışmalar yapmak, yani turizmi hemen başlatalım, hemen yapalım demek çok da mantıklı değil.
Özür dilerim, bölüyorum.
Ama
Kayseri'de bu konuda arkadaşım tercümanlık yapıyor Kayseri Tıp Fakültesi'nde. Yani Covid olması onlarda da aynı şekilde ilik nakli bekleyen, burada az önce bahsettiğimiz gibi ameliyatları, tedavileri acil olan hastalar var. Bu konuda biraz görüşünüzle ters düşen şahsen çok inanmıyorum. Çünkü onlar çok tercih ediyorlar ve onların da o yöndeki tedavileri devam ediyor Türkiye'de. Dolayısıyla bu konuda ivedilikle bir harekete geçilmesini
şimdi zaten şöyle, şimdi ta, sağlık turizmi burası geçen yıl dokuz yüz küsür bana bildirmişler. dokuz yüz küsür hasta sağlık turizmi açısından buraya gelmiş, burada tedavi edilmiş. Yani bu yılda zannediyorum altı yüz küsür demişti. Bu yılda Covid dönemi olmasına rağmen bu yılda altı yüz küsür. Ama biz sağlık turizminden bahsederken böyle altı yüz tane, bin tane hastadan bahsetmiyoruz. Yani sağlık turizmi dediğinizde ciddi manada yük taşıyan, ciddi manada e, yabancı ülkelerden insanların buraya gelip tedavi yapılıp e, tedaviden sonra onların gerek burada kalmaları, gerek nakilleri, gerek, yani her şeyinin ayarlandığı bir sistemden bahsediyoruz. Elbette ki sağlık turizmi yine geliyor, yani yine o tip hastalar yine geliyor, onlar tedavi ediliyor. Ama sağlık turizmi dediğim şu hastanede normal yerel yapılan hizmetler kadar önemli olan bir hizmetin kapısı demek. Yani biz bu kapı açısından bakıyoruz olaya. Elbette ki şu anda o dediğiniz yapılıyor. İşte sağlık turizminin çok yoğun olarak uygulanması için altyapıyı, üst yapıyı çok iyi ayarlamak lazım. Yani şu anda Gürcistan'dan gelen bir hasta, mesela dün de bir tane hasta geldi. Azerbaycan'dan dün bir hasta geldi. Tedavisi yapıldı ve hasta gönderildi. Yani onun tedavisinin yapılıp gönderilmesi önünde bir engel yok. Ama böyle toplu olarak düşün ki bu hastaneye bugün iki yüz tane yabancı uyruklu hastanın gelip tedavi olup aynı anda yatıp onun faturalandırılmasını e, karşılayabilecek bir sistem üzerinde biz duruyoruz.
ne zaman işler bir hale gelebilir?
Bunu şöyle, bu Covid dönemi belki bunun için, bu hazırlıklar açısından Faydamıza olacak bir dönem. Bu dönemde biz her şeyi hazırlayacağız. Yani bu inşallah Covid dönemi biraz azaldığı zaman, bu virüsle olan mücadele biraz başarıyla sonuçlandığı zaman artık sistem hazırlanmış olacak. Yani bu, bu dönem içerisinde biz bu işi e, bütün öğeleri, öğeleriyle beraber e, halletmiş olmak istiyoruz. Halletmek istiyoruz.